Herkese merhaba. Bugünkü tıp fakültesi seminerlerimizden bir tanesi de farmakolog gözüyle Covid pandemisi olacak. Bu konuşmamızı, bu seminerimizi fakültemiz öğretim üyesi, doktor öğretim üyesi Erdem Arslan'la gerçekleştireceğiz. Farmakoloji deyince biz tabii tıp fakültesinde olanlar biliyoruz ne anlama geldiğini. Ama farmakoloji nedir, nasıl bir bilimdir? Belki Erdem oradan başlayabiliriz.
Tabii ki hocam, çok teşekkür ederim. Şimdi farmakoloji dediğimiz zaman aslında Latince iki tane sözcüğün birleşimi. Bunlardan bir tanesi farmakon, diğeri de logos. İşte farmakon ilaç demek, logos ise bilim, çalışma, disiplin anlamına geliyor. Bu iki kelimeyi birleştirince ilaç bilimi aslında. Fakat sadece ilaçlar ile ilgili değil, hani zehirler, ilaç zehirlenmeleri gibi birçok maddeyi kapsayan, onun dışında ekolojik alanları olan, işte ilaçların çevredeki akıbetlerini, vücuttaki akıbetlerini, etkilerini, yan etkilerini inceleyen bir bilim dalı.
Bizim eski bir hocamız Kazım Ergin hocamız, Kazım hocamız, Kazım Türker hocamız bize öğrenciliğimizde demişti, çok tabii biz daha eskiyiz size göre. Aslında her ilaç bir zehirdir demiş derdi o zaman.
Evet, evet.
Evet.
Kesinlikle, yani ne yazık ki çok masum ilaçlar yok. Hepsinin yan etkileri var. Hatta aynı madde dozuna göre yeri geldiğinde fizyolojik madde, ilaç ve zehir olabiliyor. Buna en basit örnek kalsiyum. İşte yetişkin bir insanın günde 2 gram kalsiyum alması lazım kemik gelişimi ve sinir gelişimi için. İşte eğer kalsiyumu 2 gram dozunda alırsanız bu normal bir fizyolojik madde besininizde. Ya da bir hekim olarak bir şeyde hastanıza kalsiyum eksikliğini tedavi ederken ona 3-4 gram kalsiyum verirsiniz. Bu bir ilaç oluyor. Fakat bir insana işte 15-20 gram gibi çok yüksek dozlarda kalsiyumu hızlı verirseniz çok ciddi sorunlara da sebep olabiliyor. Hatta ölüme kadar gidebiliyor. Yani aynı doz sadece aynı madde sadece dozu değiştirerek zehir, ilaç ve fizyolojik madde yerine geçebilir.
O zaman elimizde çok tehlikeli araçlarımız var. Hem faydalı olabilecek ama aynı zamanda tehlikeli olabilecek.
Evet, kesinlikle. Hı hı.
Belki o yüzden de izleyicilerimize ilaç kullanmanın ne kadar büyük bir sorumluluk gerektirdiğini söylemeliyiz. Yani hem yazmak hem kullanmak, hem kullanıcı için hem yazan için çok büyük bir sorumluluk. Peki bu koronavirüslerle ilgili bu dönemde zoonotik, yani hayvanlardan geldiğini düşündüğümüz virüs ailesi bu koronavirüsler.
Ya bunlar nereden geldiler? Ne zaman ortaya çıktılar? Böyle hayatımızın ortasına yerleştiler.
Koronavirüsler aslında veteriner alanda ilk kez tanımlanmış. 1930'larda evcil tavuklarda işte enfeksiyöz bronşit hastalığı yapan, işte akut seyreden yüksek derecede bulaşıcı ve hani biraz daha az da öldürücü bir hastalık. Daha çok ekonomik olarak önemli olduğu için veteriner alanda aslında çok uzun zamandan beri biliniyorlar.
Ne kadar uzun zamandan beri?
İşte 1930'larda ilk tanımlanmış, 1957'de alt tipleri olduğu ortaya çıkmış, 1970'lerde insanlarda da hastalık yapabildiği görülmüş.
Evet. 1900.
Ama işte 2000'li yılların başına kadar aslında insanlarda işte çok hafif seyreden soğuk algınlığı benzeri hastalıklar yaptığı düşünülmekteyken 2002 yılında işte bu SARS-CoV-1 işte ilk SARS epidemisi çıktığı zaman aslında koronavirüslerin öldürücü olabileceği, çok ciddi oranlarda bulaşıcı ve ölümcül olabileceği görülmüş. O günden günümüze kadar da 5 tane koronavirüs salgını geçirdik. İşte bunlardan bir tanesi SARS 2002-2003 yıllarında. 3 tane MERS-CoV var. İşte özellikle Orta Doğu'da çıkmış, yine develerden bulaşan, ölüm oranı çok ciddi. Sonuncu da bizim SARS-CoV-2 veya COVID-19 dediğimiz. İlk dördü epidemik. Çok fazla ülkeye, çok fazla insana bulaşmamış. İşte toplam ölüm sayıları işte 2000 gibilerde. Fakat bu en sonuncusu artık bir pandemi. 209'dan fazla ülkeye yayıldı. İşte neredeyse 250 bin insan öldü.
Bu hiç kimsenin öngörmediği, beklemediği bir korkunç olaya dönüştü.
Evet.
Sadece ülkemiz için değil, tüm dünya için. Peki bu yarasa konusu, Erdem, sen aynı zamanda bir veterinerlik fakültesi mezunusun, veteriner hekimsin ve bu nedenle bize bu yarasa konusu nedir?
Evet. Veteriner hekimim. Hı hı.
Yarasalardan mı geldi gerçekten bu virüs bize? Bir yarasa yemekten mi oldu bütün bu olanlar?
Hocam şöyle yarasaların virüslerle çok ilginç bir ilişkisi var aslında. Yarasalar zaten özel bir hayvan. Dünyadaki memelilerin %20'si yarasa, yani çok fazla sayıda yarasa var. Ayrıca koloni halinde yaşıyorlar. Yani çok sosyal hayvanlar oldukları için birbirlerine bir etkini bulaştırmaları da çok kolay. Bunun dışında bir de fizyolojileri daha farklı diğer hayvanlardan. Özellikle uçuyorlar ve kuşlar gibi bir uçma değil. Kas gücüne dayanan işte o planör gibi işte çok efektif bir uçma değil. O yüzden çok fazla enerji üretmek zorundalar.
Bu kadar hızlı bir metabolizmayla da işte çok yüksek derecede aslında oksidatif strese şey yapıyor, maruz kalıyorlar. Ve yaşamlarını sürdürebilmek için bu oksidatif stresle başa çıkacak birçok adaptasyon geçirmişler. Bunlardan bir tanesi de işte inflamasyon baskılanması. Yani bir etkene karşı olan cevabın güçlü olmasına rağmen hasarın az olması. Yani yarasalar bir hayvandan virüs aldıkları zaman virüs tarafından hasta olmuyorlar. Virüsü baskı altında tutuyorlar çok uzun süreler ve virüsü de zorluyorlar. Nasıl zorluyorlar? İşte çok baskı altında tutuyor. Yani çok fazla replik olmasını sağlıyorlar.
Yani virüs yarasayla beraber bir yaşam sürüyor ama kendisi etkilenmiyor bundan yarasa.
Evet, simbiyotik bir yaşam sürüyor. Evet, çoğu zaman etkilenmiyor. Etkilense de çok çok yavaş etkileniyor. Bunun örnekleri var mesela kuduz gibi. Kuduzun inkübasyon süresi ısırık yarasının merkezi sinir sistemine uzaklığına bağlı olarak işte bir hafta, 3 hafta gibi süreler olabilir. Ama bir yarasa kuduza yakalandığı zaman 2-3 yıl onunla yaşayabiliyor.
Yaşayabiliyor.
Hı.
Evet.
Yarasaların şöyle bir rolü var. Direkt bir bulaşma değil ama bir hayvandan aldığı virüsü işte baskı altında tutup virüsü mutasyona uğramasına sebep olup insanlara ve diğer hayvanlara aktarma gibi bir özelliği var. O yüzden özeller.
Evet. Yani hayvanlar gerçekten bu konuda çok etkili ama biliyorsun bir teori daha var. Hani aslında bunun laboratuvarda üretilmiş bir virüs olduğu, Wuhan bölgesindeki bir laboratuvardan kaçtığı yönünde, kaçırıldığı yönünde.
Evet. Hı hı.
Buna inanıyor musun?
Hı hı.
Böyle bir ihtimal var mı sence?
Şimdi
Yani bu yarasa suçsuz olabilir mi? Hı.
yani bunun olasılığı bayağı bir tartışmalı aslında. Yani daha önce laboratuvarlarda elde edilmiş işte insan eliyle oluşturulmuş rekombinant virüsler yapıldı. Zaten aşılarda falan da kullanılıyorlar. İşte bir virüsün içine işte virülensini veya hastalık yapma kabiliyetini artıracak genler de eklenebilir. Fakat şu ana kadar yapılan çalışmalarda gen analizlerinde işte bu Covid-19'un, SARS-CoV-2'nin de gen haritası çıkartıldı. Henüz insan eliyle oraya yerleştirilmiş, işte oluşturulmuş bir yapı bulunamadı.
Evet.
Tabii ki bir olasılık var ama bilimsel olarak kanıtlanması gerekiyor önce.
Henüz komplo teorisi boyutunda ama özellikle Amerika Birleşik Devletleri tarafından çok gündeme getiriliyor.
Çok çok evet, komplo teorisi aşamasında. Evet.
Evet, yarasalar bu virüsü bize taşıdılar ve bu çok hızlı bir şekilde tüm insanlığı etkiledi, ülkeler arasında yayıldı.
Hı hı.
Peki hayvanlar nasıl etkilendi bundan? Mesela evcil hayvanlar duyuyoruz, üzülerek duyuyoruz.
Evet.
İnsanların hayvanlarını bıraktığını, terk ettiğini, sokaklarda hayvanların telef olduğunu bu nedenle.
Hı hı.
Bizim bu evde beslediğimiz hayvanlarımız, pet diyoruz hani genel olarak onlara, acaba bulaştırıcı mıdır?
Hı hı.
Ya da biz onlara bulaştırabilir miyiz?
Hı hı. Hocam şu anda Dünya Sağlık Örgütü'nün direkt bir açıklaması var. Yani dünya üzerinde herhangi bir evcil hayvandan direkt insana bulaşmayla ilgili bir kanıt henüz sunulamadı.
Hı hı.
Fakat yine de Dünya Sağlık Örgütü bir hayvanla işte temas ettikten sonra işte ellerini yıkamanın iyi bir fikir olduğunu savunuyor.
Hı hı.
Burada birazcık koronavirüslerin yapılarına bakmak lazım. Koronavirüsler çok geniş bir aile. Kendi aralarında dört ana alt grupları var. İşte alfa, beta, gamma ve delta gibi. Şimdi gamma ve deltalar zaten sadece tavuklar ve amfibiyanlarda hastalık oluşturuyor.
Evet.
Alfa ve beta'da ise bu petlerde ve insanlarda hastalık yapan şeyler var, gruplar var. Fakat petler ve insanların ortak olduğu işte bu alfa ve betalarda bu MERS gibi ya da SARS gibi insanları öldürebilecek potansiyelde olan hiçbir şey ortak değil.
Hı hı.
Yani şu ana kadar zaten bu özellikle SARS-CoV-2'nin, COVID-19'un herhangi bir şeyden, pet hayvanından insana geçtiği kanıtlanmış durumda değil.
Yani kediden, köpekten, kuştan, değil mi?
Birkaç tane çalışma var. Evet. Hı hı.
İzleyicilerimizin bu virüsü alma ihtimali görünmüyor.
Evet. Hı hı.
Yani net kanıtlar yok bununla ilgili elimizde.
Evet. Görün. Hı hı. Evet.
O halde bu hayvanlarımızı da sokağa bırakmak
Evet, kesinlikle onlar ailemizin bir parçası.
insanca değil, bunu yapmamamız gerekli.
Hı hı.
Peki farmakolojinin bu aynı zamanda ilaçla ilgili yönünü tartışalım istiyorum seninle.
Hı hı.
İlaç aynı zamanda doza bağlı olarak tedavi edebildiği gibi aynı zamanda riskli bir zehir de olabiliyor.
Hı hı.
Peki neden ilaç tedavisi önemli COVID için? Şu an COVID'i tedavi edebiliyor muyuz?
Hı hı. Şöyle, şu anda Covid için herhangi bir spesifik tedavi bulunmamakta. Zaten bu sağlık örgütleri de işte Avrupa İlaç Ajansı, işte Dünya Sağlık Örgütü, işte Amerika İlaç Ajansı gibi spesifik bir ilacın iyi geldiğini söylemiyorlar. Onlar hep böyle semptomatik ve yaşam destek tedavisini öneriyorlar.
Evet,
Fakat birçok çalışma var. Bugüne kadar 20-25 kadar ilaçla ilgili işte yararlı olabileceğini gösteren veriler mevcut. Fakat bu verilerin hiçbiri işte standart ilaç geliştirme çalışmalarından geçmemiş. Yani böyle çift körlü, kontrollü, randomize değil.
evet. Öyle bir zaman olmadı zaten.
Evet, zaten bu o kadar hızlı ilerledi ki bu hakem değerlendirmeleri bile şu anda yapılmıyor.
Tabii ki.
Preprint olarak işte çıkıyor makaleler, daha sonradan tekrar değerlendirilecek.
Evet, evet.
E,
Belki bu dönem geçtikten sonra daha iyi anlayabileceğiz.
evet. Hı hı.
Evet.
Şimdi ilaç tedavisi neden önemliye gelirsek, şimdi viral hastalıkların karakterine birazcık bakmak lazım. Viral hastalıklar genellikle çok bulaşıcı ve tedavileri zor olan hastalıklar ve viral hastalıklardan korunmanın en iyi yolu aslında aşılama.
Aşılama. Evet.
Ama aşılama çalışmaları da uzun süren çalışmalar. Yani işte ilk çalışma başladıktan işte piyasaya sürülene kadar 2 yıl ya da 1,5 yıl gibi zaman geçebiliyor. Bu SARS-CoV'da 20 ay sürmüştü.
Evet.
2002'de yapılan. Burada da işte başladı birçok çalışma ama 2021'den önce elimize bir aşı gelmeyecek gibi görünüyor. Dolayısıyla bizim bu önümüzdeki bir yılı ilaç tedavisiyle geçirmemiz gerekiyor.
Evet. Geçirmemiz lazım.
O yüzden tek silahımız ilaçlar. O yüzden ilaç tedavisi çok önemli.
Yani aşıya ulaşmak için önümüzde henüz uzun bir sayılabilecek bir zaman var.
Hı hı. Evet.
Bu dönemi ilaçla ve yaşam desteğiyle sürdürmek zorundayız.
Hı hı.
Tabii korunma tedbirlerimizi de bir yandan ihmal etmeyerek. Peki koronavirüs aşısı tabii çıkarsa diyoruz, çıkmaya da bilir değil mi Erdem?
Evet, çıkmayabilir.
Yani her virüsün de aşısı üretilemedi.
Hı
Mesela AIDS için, HIV için böyle bir durum söz konusu.
hı. Evet. Bu tamamen o viral etkinin özelliklerine bağlı. İşte viral o virüs yapısının içindeki bazı moleküller işte antijenik uyarım sağlayabilecek yapıda olması lazım ki biz ona karşı korunma sağlayalım. Bize uyarabilmesi lazım. Şu ana kadar böyle bir yapıyı henüz bulamadılar. İşte zaten aşıların geliştirilmesi uzun sürüyor. Aşılar geliştirilse ve kullanılmaya başlasa bile bir sürü immünitesi yapmak için de bir zaman gerekti. O yüzden işte mesela SARS-CoV'da aşı üretildi ama hastalık kayboldu.
Orada hastalık var.
Evet. Yani evet, böyle bir durumda da karşı
İnşallah Covid-19 için de bunu görürüz.
olabilir.
Sıcakla beraber azalacağı öngörülüyordu. Gerçi tam tersi çalışmalarda söylendi, bildirildi.
Hı hı. Evet.
Ama şu da bir gerçek ki değil mi? Viral enfeksiyonlar yaz aylarında biraz daha en azından sönüyorlar.
Evet. Evet. Hı hı.
Etkilerini kaybediyorlar. Ülkemiz açısından hani ülkemize geç girmesi tabii bir avantaj oldu Covid'in.
Kesinlikle.
O arada biraz hazırlanabildik. Diğer ülkelerin deneyimlerinden faydalanabildik.
Hı hı.
Yoğun bakımlarımız, acil servislerimiz oldukça donanımlı.
Hı hı.
Bir de tabii ki değil mi Türk doktorlarımız
Evet, çok büyük bir başarı, çok büyük bir özveri.
farklılar.
Evet.
Evet, evet. Çünkü yurt dışında çalışmış arkadaşlarımız, benim de öyle bir çalışma dönemim oldu 1,5 yıl kadar görmüşlerdir. Avrupa'daki doktorlarla bizim doktorlarımız gerçekten çok farklı, çok daha özverili, çok daha zor koşullarda çalışabilen bir hekim ordumuz var.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Buradan onlara değil mi sevgilerimizi, saygılarımızı, teşekkürlerimizi
Evet, yani mükemmel bir iş, mükemmel bir iş yapıyorlar.
iletelim. Evet.
Peki bu sürü bağışıklığı, kitle immünitesi bu ne anlama geliyor? Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Biliyorsun İngiltere bir böyle bir çıkış yaptı başlangıçta.
<laughs> Evet.
Biz dedi sürü bağışıklığı yapacağız dedi ama sonra da hemen kaçtılar.
Ondan sonra vazgeçti.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani şöyle bağışıklığı birazcık bakmak lazım. Bağışıklık iki şekilde oluyor. Doğal veya yapay. Doğal olduğu zaman işte direkt COVID-19 olduğunuz zaman, iyileştiğiniz zaman bir süre bağışık olabilirsiniz buna.
Hı hı.
Ya da işte aşıyla mesela COVID-19 etkeninin hastalık oluşturamayacak hale getirilip mesela zayıflatıp öldürülüp verilerek sizi uyarması beklenebiliyor.
Evet, evet,
Ve bir toplumda işte %80 gibi, %85-90 gibi bir oranda insanı eğer tamamen şey yaparsanız, bağışık hale getirirseniz hastalığın zaten yayılma hızı çok çok düşecektir. Şimdi bu durumda böyle çok %90 gibi bir orana gerek yok belki ama %70, %60 gibi bir oranda eğer bir kitle bağışıklığı sağlayabilirsek hastalık çok daha yavaş yayılacaktır. O yüzden çok önemli.
evet. Peki hangi ilaçlar kullanılıyor tedavide kabaca?
Kabaca şimdi aslında iki tane tedavi var. Bir tanesi yaşam destek tedavisi. Buraya çok girmeme gerek yok. Orada tamamen işte kalp, dolaşım ve solunum sistemi, evet, destekleniyor.
Evet, onunla ilgili ayrı programlarımız olacak. Evet,
Etiyolojik tedavi dediğimiz direkt etkene bağlı olan tedavide dört grup ilaç var. Bunlardan bir tanesi antiviraller. Antiviraller direkt bu COVID-19'un replike olmasını, çoğalmasını önlüyor. İşte burada 4-5 tane molekülümüz var.
evet.
İşte antiviraller kullanılabiliyor. Bir başka grup çinko iyonoforları dediğimiz işte hücre içine çinko iyonlarının girmesini sağlayan ve hücrenin pH'ını çok az da olsa böyle bazik tarafa aktaran ilaçlar var. Bunlar mesela hidroksikloroquine, kloroquine, azitromisin yine.
Hı hı. Sıtma ilacı olarak bildiğimiz.
Evet, sıtma ilacı. Onun dışında kuarsetin gibi bileşikler. Bunlar kullanılabiliyor. Onun dışında yine bazı
Ama COVID'in ilacı budur diyebileceğimiz bir ilacımız yok.
yok.
Evet.
İşte onun dışında bir takım deneysel tedaviler var. İşte ivermectin gibi henüz onaylanmamış, işte famotidin gibi. Bir de destek tedavilerimiz var. Mesela Çin normal bir insanın ihtiyacı olandan 500-600 kat daha fazla C vitaminiyle tedavi etmeye çalışıyor. D vitamini gibi denemeler var.
Vitaminlerle ilgili.
Ne kadar başarılı olduğunu göreceğiz o sonuçlar açıklanınca.
Araştırma sonuçları yayınlanınca onları anlayacağız ama bu yönde çabalar var.
Evet.
İvermektinle ilgili dediğiniz gibi.
Hı, evet.
Çok bahsedilmişti bir dönem, değil mi?
Hı hı.
Basında da yer aldı. Biz de uyuz hastalığında kullanırız onu.
Evet.
Ama herhalde başarılı olması için biraz yüksek doz kullanmak gerekiyor.
Evet, aynen. Yani şöyle in vitro bir çalışma yapılmış. In vitro çalışma dediğimiz laboratuvar ortamında işte bu petrilerdeki hücrelerde evet virüsün çoğalmasını yavaşlatmış. Hem de çok potansiyel bir şekilde 5000 kat falan yavaşlatmış durumda. Ivermectin insanlarda da kullanılıyor. Daha çok veteriner alanının bir ilacı ama işte hangi dozda ne kadar etki edecek? Yani laboratuvarda aldığınız sonuçlarla insanlarda aldığınız sonuçlar her zaman tutmayacaktır. İşte toksikolojik bazı şeyleri var. İşte kaygılar var ivermectinle ilgili. Çünkü sert ve özellikle sinir sistemiyle ilgili şeyler, yan etkiler yapabiliyor.
Evet.
Bunların hepsi denenmesi lazım. Denenmeden herhangi bir ilaç sadece söylenti olduğu için kesinlikle kullanılmamalı.
Peki virüslerde neden ilaç tedavisinde başarılı olamıyoruz?
Şöyle ona aslında biraz böyle antivirallerin hikayesinden çıkmak lazım. İşte antiviraller 1950'li yıllarda ilk kez yapılmaya başladı, çalışmalar yapıldı ama piyasaya 1980 yılında, yani 80'lerde çıktılar. 1980'lerde de dünyada iki tane önemli viral hastalık vardı. Bunlardan bir tanesi HIV, AIDS, bir tanesi de insan lökopeni virüsü. Bunlar çok yavaş ilerleyen hastalıklar. İlk virüsü aldıktan sonra birkaç yıl sonra ortaya çıkabilen. Dolayısıyla antiviraller bu hastalıkların tedavisine yoğunlaştı. Antiviral ilaçlardaki gelişmeler.
Evet.
Dolayısıyla böylece akut seyreden, hızlı ve şiddetli yayılan ve hastalık oluşturan virüslere karşı çok büyük çalışmalar yapılmadı.
Evet.
Yapılsa bile yani tedaviye çok erken başlanması lazım ki o viral yük dediğimiz virüs çok fazla çoğalmadan durdurulabilsin.
Evet. Peki hangi ilaçları kullanamayız? Yani kontrendike olan ilaçlar var mı? Kullanımı sakıncalı olanlar.
Evet. Birçok ilaç var. Zaten bildiğiniz gibi bu COVID birçok komorbidite veya işte diğer kronik hastalıklarla beraber çok daha şiddetli hale geliyor. Bu ilaçlardan bir tanesi non-steroid antiinflamatuar dediğimiz ya da halk dilinde ağrı kesici, ateş düşürücü olarak adlandırılan ilaçlar.
Ağrı kesiciler. Ki Türkiye'de çok kullanılıyor.
Evet, çok yaygın kullanılıyor. Hatta hiç doktor reçetelendirilmesine gerek kalmadan insanlar birbirine tavsiye ediyor bunu.
Evet.
Bu ilaçlar yangıyı baskılamak için kullanılır. Bunların kullanılmaması gerekiyor. Çünkü işte bu bir enzimi baskılarken başka bir enzimi aktive ediyorlar. O aktive ettikleri sistemde bronşların daralmasına sebep oluyor. Yani zaten hali hazırda bir solunum sıkıntısı varsa ve üzerine bronşları daraltırsanız, işte akciğeri biraz daha kasarsınız ya da büzüştürürseniz Daha şiddetli bir solunum sıkıntısıyla karşınıza çıkacaktır.
Evet. Evet.
Bunun kullanılmaması gerekiyor. O yüzden parasetamol öneriliyor genel olarak.
Parasetamol grubu, eğer bir ağrısı kesici kullanacaksak da tercih etmemiz gereken grup parasetamol grubu.
Evet. Hı hı. Hı. Yine tansiyon ilaçlarında böyle kaygılar var. Onun dışında diüretiklerde kaygılar var. Yani bu ilaçları kullanırken ve hani eğer COVID-19 şüpheliyseniz mutlaka doktorunuza danışmanız gerekiyor. Onun direktiflerini uygulamanız gerekiyor.
Aslında genel olarak süregelen kronik bir hastalığımız varsa ve bunun içinde bir ilaç kullanıyorsak, bunun dozunun azaltılması olabilir, düzenlenmesi olabilir, tamamen kesilmesi olabilir.
Evet,
Mutlaka doktorumuzla bir istişare etmemiz, görüşmemiz gerekiyor.
evet, kesinlikle.
Kendi kendimize de değil mi, ilaç asla kullanmamamız gerekiyor.
Kesinlikle. Oyuncak değiller ilaçlar, masum değiller.
<laughs> Evet.
O yüzden.
Peki COVID-19 tedavisiyle ilgili bazı hurafeler var. Değil mi?
Evet.
Çeşitli maddeler içenler, yiyenler, değişik sürekli bitkisel ürünler kullananlar var.
Evet, evet hocam. Hı hı.
Bir çılgınlık haline döndü hatta bu.
Ya evet, hani trajikomik, hem üzücü hem evet.
Korkudan kaynaklanıyor.
Yani zaten bitkisel ürünlerle tedavi etmek her hiçbir zaman çok etkili olmadı. Çünkü bir bitkinin içinde bir eğer tedavi edici bir şey varsa işte bitkinin yetiştiği yere, bitkinin yetiştiği döneme göre değişebiliyor. Yani zaten bilimde de biz bu bitkiden ilacı elde edebiliyoruz ama hani o molekülü, o etken maddeyi standartize edip işte belli miktarlara ulaştırıp o şekilde kullanılması gerekiyor. O yüzden böyle şeylerin yapılmaması lazım. Zaten Dünya Sağlık Örgütü de işte böyle bir hurafelerle ilgili yayın yaptı. İşte bunlardan birkaç tane mesela Türkiye'de söylentilerle uyumlu olanlar işte sarımsak kesinlikle bir antiviral özellik yapmıyor. İşte tuzlu suyla gargara yapmak. Bunun da kanıtlanmış bir özelliği yok. İşte sumak bir ara belki sosyal.
Sirke, sirke. Sirkeyle yıkanıyorlar biliyor musun Erdem?
Evet hocam şöyle,
Bununla ilgili bir haber yapmak zorunda kaldım ben. Maalesef sirkeli suyla yıkanıyor insanlar ve çok tahriş ediyorlar ciltlerini.
evet, sirke bir dezenfektan.
Lütfen böyle bir şey yapmayalım.
Hunharca kullanılmaması lazım. Yani hani direkt vücudunuza, özellikle mukozalarınıza değmemesi lazım uzun sürelerde. O yüzden zaten kanıtlanmış bir etkinliği yok. Daha fazla bir stres yaratmanın, daha fazla bir hasar vermenin hiçbir amacı yok.
Çamaşır suyu da değil mi?
Evet,
Cildimize temas etmeyecek. O da ancak zemin temizliğinde sulandırarak belli bir oranda kullanılması gerekiyor.
evet. Hı hı. Evet, yüzeylerde kullanılması gerekiyor. Canlı dokuda değil.
Evet. Evet. Peki bu yüzeyler demişken koronavirüs yüzeylerde ne kadar süre yaşıyor? Bu hep tartışıldı.
Evet.
Hani bir markete gittik, elimizi değdik.
Hı hı.
Koronavirüsle temas etmiş biri mesela bir elmaya temas etmiş olsa, ben o elmayı alıp evime gelsem risk nedir? Yüzeylerde ne kadar yaşar?
Hocam şöyle birçok çalışma yapıldı.
Ama çalışmanın sonuçlarına göre baktığımız zaman koronavirüsün herhangi bir yüzeyde ne kadar süre canlı kalacağı aslında virüs sayısıyla ilgili. Yani oraya kaç tane virüs koyduğumuzla ilgili. İşte 100 tane koyarsanız çok hızlı bir şekilde ortadan kalkıyor. 100, 1000 gibi sayılar. 10 binde birkaç saate uzuyor. İşte artık 100 binlerde, 1 milyonlarda birkaç güne kadar uzayabiliyor. Dolayısıyla herhangi bir yüzeyde ne kadar virüs olduğunu bilmiyorsak kesin süre vermek doğru değil. O yüzden şüpheyle yaklaşmak, işte çok veya az hiçbir şey bilmiyoruz.
Evet.
Şüpheyle yaklaşmak en iyisi. Yani kesin bir saat zaman dilimi vermek zor.
Onu söylemek zor. Ama zaten önlemler içerisinde hani işte el yıkamak çok önemli bu nedenle.
Evet.
Ama bazen de suya sabuna ulaşamadığımız durumlarda dezenfektanları ve antiseptikleri kullanıyoruz.
Hı hı.
Biz diyoruz hiçbir zaman bir dezenfektan, antiseptik el yıkamanın yerine tutamaz ama onu kullanmamız gereken durumlar da oluyor.
Hı hı.
Ne kadar etkili koronavirüste bu dezenfektanlar, antiseptikler?
Gayet etkili olanları var hocam. Şöyle çok haklısınız. Sürekli olarak vücuda tahriş etme potansiyeli olan bir şeyle işte temas etmenin hiçbir anlamı yok aslında. Zaten COVID-19 lipid yapıda, yağlı yapıda bir virüs. Dolayısıyla herhangi bir yağ çözücü, mesela sabun, en basit sabun gayet iyi bir temizlik sağlayacaktır. İşte bir en azından böyle 20-30 saniyelik bir yıkamada. Ama yapılan çalışmalarda görülmüş ki yani en etkili olan dezenfektan %78 alkol. Etil alkol.
O zaman %60'ın altındakiler pek işe yaramıyor diye kabul edebiliriz.
Evet. Hı hı.
Çünkü %30, %40 kullananlar var değil mi?
Hı, aynen hocam.
O ayrımımızı yapalım.
Burada kolonya yerinde bir tahmin oldu. Çünkü en azından benim gördüğüm kadar, hani etiketleri okuduğum kadar bazıları %80 civarında.
Evet. Kolonyaya geri döndük.
Evet, işte yani en etkili olanı alkol ve yoğun bir alkol.
Evet. Yoğun alkol kullanmak lazım.
Hı hı.
Peki genel olarak sana sormak istediğimiz sorular bu şekilde ama bir üzerinden yeniden geçmek gerekirse ya da bir son mesaj olarak bundan sonraki hayatımızda bu koronavirüs ailesiyle mükerrer karşılaşabiliriz.
Hı hı.
Artık virüslerle beraber yaşamayı öğrenmemiz gereken bir dönemden geçiyoruz.
Hı hı.
Bu Covid'i diğerlerinden ayıran ne sence Erdem?
Bence toplumda Bence toplumda yaptığı etki kesinlikle yani çok hızlı bir şekilde yayıldı.
Neden bizi bu kadar etkiledi?
Zaten bu son 5 tane salgın, işte Covid, koronavirüs salgınını kronolojik olarak incelediğimizde hep böyle bir öncekinden daha şiddetli, daha geniş kapsamlı olduğunu gördük.
Dolayısıyla korunmak çok önemli olacak. Herhangi şu an için korunmak için tek şeyimiz, çaremiz aslında bir sosyal mesafemiz ve kendi işte hijyenimize dikkat etmek. Dolayısıyla bu hayatımızın bir parçası olmak zorunda bir aşı olana kadar. Onun dışında yine insanlara karşı sorumluluğumuz var. İşte özellikle yaşlı bireyler için çok daha tehlikeli halde. O yüzden onlara yardım etmek, onları korumak, onlardan uzak durmak, onlara yardım ederken işte kişisel koruma ekipmanlarını kullanmak çok önemli. Dolayısıyla biz bir süre daha bunu yaşayacağız gibi görünüyor işte aşı ve immünite sağlanana kadar. O yüzden herkesin çok dikkatli olması lazım. İzolasyona dikkat etmemiz lazım. Sosyal mesafeye dikkat etmemiz lazım. Koruyucu ekipmanlarımıza dikkat etmemiz lazım.
Maskemizi değil mi kullanmamız lazım, eldivenimizi.
Eldivenimize. Hı.
O zaman biz izleyicilerimize şimdilik hoşça kal diyelim beraber. Bu güzel söyleşi için sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bizleri çok güzel bir şekilde bilgilendirdin. Bu sohbetlerimizin devamını diliyorum.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.